Bismillahirrahmanirrahim. Amasya, Taşova, Şehit Bekir Özdemir, Anadolu İmam Hatip Lisesi, Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu, Arapça dokuz. <clears throat> Ders ve Öğrenci Çalışma Kitabı. Yazarlarımız Selahattin Demirci, Hümeyra Nazlı Tan, Ömer Dağhan değerli öğrencilerim. Devam ediyoruz. Kitabımızın baş tarafı. Evet. El-Muhteviyatü içindekiler, El-Vahdetül Üla birinci ünite, ikinci ünite şeklinde ünitelerimiz ve alt konuları. Ünitelere el-vahde, el-vahdetül üla yani el-vahde, konulara ise, alt konulara ise et-dersü, ders şeklinde olacak. Beş tane ünitemiz, bir tane sözlük el-kamüs, bir de kaynak meraci var. Şimdi gelelim gençler organizasyon şeması, yani kitaptaki işaretler e, neyi temsil ediyor ona bakalım. E, sağ üst köşede el-vahdetül üla denilen yerde ünitenin numarası. Hangi ünite ise o yazar. Sol tarafında ise ünitenin adı. Altında kare kodu ve en altında da ünitenin içerikleri, yani konular, dersler, et-dersül evvel, et-dersül sani, et-dersül salis gibi işte birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders gibi ünite içerikleri var arkadaşlar. Öbür sayfaya geçiyoruz ve yine sağ üst köşede ünitenin numarası el-vahdetül üla, el-vahdetül sani gibi ee, saniye, el-vahdetül saniye, ünitenin adı, e, Arapçaya giriş gibi. Sonra alta geçiyoruz. Et-dersül evvel, et-dersül sani gibi ders konuları ve dersin başlığı, konu başlığı.
Altında ise yönergeler var arkadaşlar. İşte e, yani ben etkinlik diyorum ona. Birinci etkinlik, ikinci etkinlik şeklinde. Onun sol üst köşesinde ise sol üstünde kulaklık işareti dinle. Eğer bir sayfada kulaklık işareti varsa orada dinleme etkinliği var. Onun solunda arkadaşlar konuşma baloncuğu simgesi varsa orada konuş veya dinlediğini tekrar et gibi e, söyleve dayalı, konuşmaya dayalı etkinlik. Onun solunda kitap simgesi var. Kitap simgesi okuma. Yani o bize verilen metni oku. Onun da solunda kalem ve e, defter, not defteri gibi bir simge var. O da e, yazma etkinliği şeklinde. Değerli öğrencilerimiz zaten bir dil, dinleme, konuşma, yazma ve okuma şeklinde dört e, türde, e, dört ayrı etkinlikte çalışma devam eder. Yani sadece okumak yeterli değildir veya sadece dinlemek yeterli değildir. Eğer el ile yazım çalışması yapmazsan yazmayı unutursun. Yani veya unutursun değil, hiç öğrenemezsin. Tekrarlamazsan, konuşmazsan konuşma alışkanlığın ortaya çıkmaz gibi değerli öğrencilerim. Aşağıya doğru iniyoruz ve en aşağıda sayfa numarası var diyoruz.